Zaman savaşları. Yüzyıllar önce efsaneye göre Kronos, Gaia'nın doğurduğu son titan olmasının yanı sıra zamanı yararak zaman yolculuğu yapabilen bir titandı. Bu zaman yolculukları esnasında henüz dünyada ilk insanlar yaşamaya başlamışken bilinmeyen bir galakside yer alan bir gezegende kendi güçlerinin bir kısmına sahip yeni bir ırk yaratmıştı. Volen diyarında ortaya çıkan bu ırk dünya insanlarına göre çok daha uzun yüzyıllar boyunca yaşayabilen varlıklardı. Doğuruyorlar, büyüyorlar ve belirli bir yaşa geldiklerinde yaşlanmaları duruyordu. Volenler, uzay zaman dokusu içindeki boşlukları kullanarak geçitler açabiliyor ve zihinlerinde canlandırdıkları herhangi bir yere bu geçitler aracılığıyla gidebiliyorlardı. Volen diyarı, Kronos'un zaman konusundaki hünerlerine sahip kral ve kraliçe tarafından yönetilmekteydi. Her bin yılda bir beş erkek bebek ve bir kız bebek Kronos'un bir kısım özel güçlerine sahip olarak doğardı. Bu bebekler büyüyüp olgunlaştığında Volen diyarının kral ve kraliçesi olarak ilan edilirdi. Kraliçe adayı prenses, prenslerden ve Volen ırkının sahip olduğu güçlerden çok daha fazlasına sahip olarak doğardı. Sahip olduğu bu güçler zamanla uyanmaya başlayarak güçlenmesini sağlıyordu. Prenses yirmi beş yaşına geldiğinde büyük uyanışla beraber ortaya çıkan yeni güçleriyle neredeyse Kronos'a eşdeğer bir güce sahip ol- oluyordu. Artık tahtın yeni kraliçesi olmak için hazır olan prenses Kronos'un zamana hükmetme, zamanı harekete geçirme ya da durdurma yeteneği, yeteneğiyle doğan beş prens arasından birini kendisine eş olarak seçerek diyarın ve tahtın yeni kralını belirliyordu. Seçilen prens, kral olmasıyla kraliçenin güçlerini mühürlüyor. Aynı zamanda kraliçenin sahip olduğu gücü paylaşıyor. Zaman zamanla Volen diyarının kaynakları tükenmeye başladı. Uzun yıllar yaşayabilen Volenler artık yeni bir gezegen ihtiyacı duymaya başlamışlardı. Bu nedenle yaşamaya uygun gezegenler aramaya başladılar. Mavi gezegen yani Dünya bu şekilde bulundu. Dünya her ne kadar yaşam için uygun olsa da içinde yaşayan insanlar vardı. Volen ırkı insanlarla beraber aynı gezegeni paylaşabilir miydi?
Kendilerini üstün birer varlık olarak gören bazı Volenler, dünyanın sadece kendilerine ait bir gezegen olmasını istiyorlardı. Diğer Volenler ise bu düşünceye şiddetle karşı çıkıyor ve yeni gezegen arayışlarına devam etmeleri gerektiğine inanıyordu. Volen diyarında bu iki seçeneği Volen diyarında bu iki seçeneği tartışmak için Volerium Konseyi toplanmıştı. Konsey, Volen ırkının ileri gelenlerinden ve tahttan çekilmiş olan kral ile kraliçenin yerine re- refakat eden beş prens ve prensesten oluşuyordu. Konseye katılanlar da görüş ayrılığı yaşıyor, bir kısım dünya insanlarının önemsiz ve gözden çıkarılabilir olduğunu savunurken diğer kısım da her canlının yaşama hakkı olduğunu, bu nedenle dünya insanlarının yaşama hakkının elinden alınamayacağını söylüyordu. Tahta çıkacak olan prens, olan Prenses Mia henüz yirmi beş yaşına girmemişti. Güçlerine kavuşmak için gün sayıyordu. Mia, dünya insanlarının yaşama hakkına saygı duyuyor ve kendi ırkı için bile olsa dünya insanlarının yaşama haklarını ellerinden almak istemiyordu. Oldukça, oldukça tartışmalı geçen Volerium toplantısının sonunda beş prens de kendi arasında bölünmüştü. Prens Edelux, Volen ırkının sıradan insanlara göre üstün olduğuna ve dünyanın ele geçirilmesi gerektiğine inanıyordu. Fakat geriye kalan dört prens bu fikre sıcak bakmıyordu. Tartışmalar uzun süre devam etti. Bir sonuç alınamıyordu. Son söz her zaman kral ve kraliçeye aitti. Bu nedenle tartışma yetkilerini ve gücünü henüz almamış olan Mia'nın seçeceği kralın tahta geçmesiyle sonuçlanabilecekti. Sonunda Prenses Mia'nın yirmi beş yaş günü gelmişti. Tartışmalara ara verildi. Tören için hazırlıklar başlatıldı. Tören, Volerium üyelerinin en yaşlı bilgesi tırpanının kopmuş parçalarından yapılan kum saati şeklinde bir kolyeyi Prenses Mia'ya takmasıyla başladı. Prenses Mia kolyeyi takmasıyla güçlerinin uyandığını en derinlerinde hissedebiliyordu. Şimdi sıra bu güçlerini tamamlayabilmesi için kral seçimine gelmişti. Bu prense baktı.
Beş prense baktı. Aslında seçimini henüz prenses olduğunu bilmediği yaşlarda yapmıştı. Gülümsedi. Volen diyarının yeni kralının ismini açıklamak üzereydi ki konsey binasının dışından gelen bir takım gürültüler duyuldu. Volerium konseyinin içinde toplanan kişiler büyük kapıya baktı. Kapıların açılmasıyla Volen askeri ellerinde silahlarla içeri girmeye başladı. Bir anda yüzlerce asker tören için gelen kişileri esir almıştı. Beş prens hemen Prenses Mia'yı pek dost canlısı görünmeyen askerlerle karşı korumak için çember içine aldılar. Sonra garip bir şey oldu. Prens Edelux'un işaretine dokunarak zamanı durdurduğunu fark ettiler. Bunu neden yaptığını kimse anlamamıştı. Sonuçta Volen ırkı zamanın hareketsiz kalmasından etkilenmezdi. Edelux birden Prenses Mia'yı diğer prenslerden uzaklaştırarak kendi askerlerin yanına çekildi. O an acı gerçek ortaya çıktı. İsyanı Prens Edelux çıkartmıştı. Diğer dört prens isyancılarla çarpışmaya başladı. Kargaşa ve kaos ortamından faydalanan Edelux konsey binasından yanında Prenses Mia ile çıktı. Edelux geçidi kullanamazdı. Çünkü prensler bir diğer prensin açtığı geçidin nereye çıktığını hissedebiliyordu. Beş prensten biri olan Archie prensesi kurtarmak için diğer prenslerle birlikte Edelux'un peşine düştü. Sonunda Prenses Mia kendi gücünü kullanarak Edelux'un elinden kurtuldu. Ama henüz güçleri tamamlanmadığı için saklanmasında yetersiz kalıyordu. Prens Archie prensesi bulduğunda Mia baygın bir şekilde yatıyordu. Prensesler Prensler Mia'yı ıssız bir diyarda korumaya aldılar. Prens Edelux Mia'yı elinden kaçırdığı için çok kızgındı. Başlattığı isyanla Volerium Konseyi'ndeki sivil Volenlerin tamamını öldürdü. Prenses Mia'ya gönderdiği haberle kendisini kral olarak kabul etmezse ona karşı çıkacak tüm, tüm Volenleri öldüreceğini duyurdu. Edelux büyüyle diğer prenslerin zamanı çözmelerine engel oldu. Volen gezegeni dönmeyi bırakmıştı. Gezegenin bir yarısı sonsuza kadar karanlığa mahkum olmuşken diğer yarısı sonsuza kadar sürecek bir aydınlığın içine hapsolmuştu.
Prens Archie ve diğer üç prens yanlarında olan ve onları destekleyen askerlerle prensesi korumak için tüm güçleriyle Edelux'un askerleriyle savaştılar. Ama yetersizdi. Prens Edelux ve destekçileri çok güçlüydü. Prenses Mia'nın töreni tam tamamlanamamıştı ve kralın ismini söyledikten sonra Mia'nın kralıyla birlikte içmesi gereken gücünü tamamlamasını sağlayacak kutsal kasedeki saf enerji içilmemişti. Mia bu nedenle Edelux'a karşı hala güçsüz durumdaydı ve halkının geleceği için bazı şeylerin feda edilmesi gerektiğini anladı. Edelux'un başa neden geçmek istediğini biliyordu. Mavi gezegeni yani dünyayı ele geçirmek istiyordu. Mia istese de dünyaya açılan geçitleri engelleyemezdi. Aklına gelen ve gücüyle yapabileceği tek yolu denedi. Saklandıkları bölgede dünyaya açılan ve her zaman açık kalacak bir artık dünyaya sadece bu geçitle gidebil gidebil gidebilecek ve herhangi bir Volen prensler de dahil olarak dünyaya açılan başka bir geçit yaratamam, yaratamayacaktı. Son gücüyle geçidin olduğu bölgeyi işaretledi. İşaretlenen bu bölgede zamanı yeniden yarattı. Onun tarafında olan dört prensi çağırdı. Kapıları korumaları için onları görevlendirdi. Kraliçeliği tamamlanmadığından dolayı yaptığı büyüler Prenses Mia'yı bitkin düşürmüştü. Onu destekleyen Volen halkı ve hiç tanımadığı mavi gezegen insanları için tüm gücünü harcamıştı. Prensesler, prensler kapıyı koruyacaklarına dair sözlerini verdikten sonra Mia gözlerini kapattı. Her şey neredeyse çözüme bağlanmıştı. Fakat Mia'nın yapması gereken son bir şey daha vardı. Sadece Prens Archie'ye söylediği bir şey. Uzandığı yerden gözlerini güçlükle açtı. Diğer prensler gitmişti. Sadece Prens Archie yanındaydı. Mia cılız bir gülümsemeyle Archie'ye baktı. Archie Mia'nın planını biliyordu. Ona yardım etmek zorundaydı. Ama sonunda Mia'yı kaybedeceklerdi. Mia kendisine yemin ettirmemiş olsaydı hiçbir güç şu anda yapılacak olan şeyi yapmasını sağlayamazdı.
Mia, Prens Archie'nin yardımıyla yataktan kalktı. Yatakta Mia, Prens Archie'nin yardımıyla yataktan kalktı. Ayakta duracak gücü yoktu. Archie onu kollarıyla kaldırıp kucakladı. Mia'yı geçidin yanına götürdü. Archie'nin kolundan inen Mia zorlukla ayağa kalktı. Mia'nın kolları o kadar zayıflamıştı ki neredeyse incecik bir dal haline gelmişti. Dokunsan kırılabilecek bir dal. Mia kendini zorlayarak kollarını kaldırdı, boynundaki kolyeyi çıkardı, avucunun içindeki kolyenin ruhunu hissedebiliyordu. Başını kolyeye doğru eğdi. Bir şeyler mırıldandı. Sonra kafasını kaldırıp Archie'ye baktı. Archie kaşlarını çatmış, ettiği yeminden geri dönmenin bir yolu olup olmadığını düşünüyor gibiydi. Mia Archie'yi rahatlatmak istiyordu ama kendisinde konuşacak gücü bulamadı. Avucundaki kolyeyi geçide doğru attı ve ardından Archie'nin kollarında öldü. Prens Edelux kendisini Volen diyarının kralı olarak ilan ederek krallığına karşı çıkan herkesi dünyaya sürgün etti. Bir daha geri dönmemeleri için onları lanetledi. Prens Archie de Volen diyarını terk ederek sürgün edilenlerle birlikte dünyaya gitti. Geride kalan üç prens ve kendi taraflarında olan askerler geçidin bulunduğu bölgede yeni bir şehir kurdular. Edelux'e karşı dünyaya açılan tek geçidi koruma altına aldılar. Prens Archie, Edelux'un uygun zamanı kolladığını ve fırsatını bulur bulmaz dünyayı ele geçirmek istediğini biliyordu. Bu nedenle Volen diyarından açılan geçidin dünyaya baktığı, dünyaya çıktığı noktada küçük bir kasaba kurdu. Bu şekilde devamlı açık kalacak olan geçidi dünya insanlarının gözünden uzak tutabilecekti. Volen diyarından sürgünle gelenler arasından isteyenler dünya insanlarının arasına karışabilirdi ama gönüllü olanlar kurulan bu kasabada yaşa kurulan bu kasabada yaklaşan savaş için eğitilecekti. Edelux savaşmak için geri geldiğinde misafir oldukları bu dünyayı korumak için tüm güçleriyle savaşacaklardı.